Merhaba arkadaşlar, ben Aksu ve gördüğünüz gibi The Walking Zombie'ye devam edeceğiz. Ve taşı kesmeden başlayalım. En son Boris'in görevini yapmıştık. Bize bok, evet. Bize burada bir tane bok vardı. Boktan saat çıkarmıştı. Evet, canım Boris. Evet arkadaşlar, hız kesmeden başlayalım. Hmm. Önce şuna gidelim. Yani, bu arada benzin diye bir şey, yani elli litre benzinimiz var, benzinimiz varmış. Evet, Türkçe konuşma. Hmm. Yine spin. Hadi spinleyelim. yetmiş beş silver coin aldık. Bu arada yeni serimiz bu arkadaşlar. Yani beğenilirse çekeceğim. Çekmeye devam edeceğim. Koş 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 koş. Tövbe tövbe. Ah! Ödüm koptu. Nice. Bu arada arkadaşlar ilk videom yirmi üç görüntülenme olmuş. Nice. Yani hepiniz için teşekkür ederim yani. Bak ya, bak bak. Adamların bütün hepsini kel ediyorum ya. Kel avcısı Berat falan. Go. Keşke oldu olsa gitseydik ya. Neyse. Enter'leyelim. Bir, bir tane görev tamamlıyoruz ama video iki dakika oluyor ya. Oo. Nice. Maske takmışsın. Görüşürüz. Trader. O neden böyle şey vermiyorum ben? Hı? Vatan haini peze. Hmm. He, eyvallah. Frank'e gidelim, bu ödülümüzü alalım. Canım altmış altı kalmış. Tamam, görevini tamamladım. O üç bin yüz, eyvallah. üç bin yüz anladınız mı ha? Anlayanlar.
Evet, tekrar bir görev aldık. Hmm, buraya gidelim. Oğlum bu ne ya? Çok benzin yiyoruz. Enter. Allah'tan World War Polygon'da benzin diye bir olay var. Continue. Ya abi her seferinde galiba yine aynı görev yapacağız. Çünkü öbürkü bölüm aynı, yani bunu yapmıştık. Lan. Bu içeriye girebiliyorum. Nice. Ha yok, aynı bölüm değilmiş. Sadece map aynıymış. Tamam. Mermi değiştirelim. Pat. yüz. Easy. Aha. Aa! Hop. Ha, hacker Berat. Allah'tan easy geldi yoksa. yüz. Nice. Return to City değil. Önce şuraya gideceğiz. İki görevi de tamamlayıp da gidelim. Oğlum, bir yere gidiyoruz. dokuz litre benzin ya. Böyle bir iş mi var? Tek. Oh, hepsini aldım. Equip. Bir de şunu equip, equipleyebilir miyim? Kanka. Şunu da equiplemek istiyorum. Heh. Nice. Ama yerde sürünüyorlar. He, sıkıyorum, neden ölmüyor? Ha, granada ile patlat diyor. Granada nerede ha? Koş! Oha, ne kadar da ileri gitti. Hala da çıkmaya devam ediyorlar ya. Saçını iki el etmişim, hala çıkıyorlar.
Hoppa. Hemen daha altı dakika olmuş. Neyse. Evet be yapın ulan. Kesin yukarıda düşman var. Evet. Aa! Sen ölmemiş miydin? Zombiler gelmeye devam ediyor. Puh. Mission complete. Eyvallah. Ya abi ya. Böyle bir şey, böyle bir rezillik olamaz ya. Arkadaşlar orada birinci bölüm yükleniyor bunun. Yani bu serinin. Hep de konuşuyor abi ya. Hep de konuşuyor. Konuşacak ne var? Hep de ben gidiyorum. Bak. Tekrar geldim. Akşam. Aha.
Were you looking for me? Yeah, yeah. Sit down.
Sit down, eyvallah.
We have quite a serious problem. We ran out of supplies last week.
Arkadaşlar bu arada sizin İngilizcenizi ise videoyu durdurup yani okuyabilirsiniz.
What? We're doing great. Look at that goulash. You don't want to know what it is made of, but I think we're all going to have a good sleep tomorrow.
Tavuk yiyoruz.
The winter is coming, and we need to prepare as best as possible. So, I have to bring supplies from your old house or be eaten as punishment, right? Well, when I was discussing it with Frank, he proposed to eat you first.
Frank mi? He he tamam.
What a jerk. Is there someone else who would like to eat me? Hard to say, but I heard Leela saying that you are as sweet as honey. <laughs>
Aa yine iş geçiyoruz ya. Yeter ya. Bırak şunu ya. Ee, hadi uyan. Allah'ım ya. Bin defa görev geldi. Bunlar ne ya? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on sekiz. Bu üç değil. on sekiz, on dokuz tane içki içiyorsun. Hayvan ya.
Abi konuşuyoruz, ona bile reklam çıkıyor. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Unlocked on level dört. Evet, level dörtlük ne yapacağız acaba? Hmm. Evet, sudan geçtim az önce, evet. Hmm, backpack. Gel. Bir tane de şey, oha. Bizim üst, üstümüz varmış. Bir dakika. Meyvesinin gözüne çık üzerine çıkıyor. Tövbe tövbe. O eyvallah. Ee, ödül ne? Ha, claim, eyvallah. Aa, ya shotgun ya da keskin nişancı. Hmm. Bizim şeylerimiz varmış. Üstümüz. Heh, equip. Eyvallah. Evet arkadaşlar, evet, şundan da ödülümüzü alalım. Bize bok elletmeden de. Hmm, eyvallah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek, görüşmek üzere. Bay bay.